Fadime! Fadimeciğim!
Buyur Handan ablacığım.
Bu ne dalgınlık Fadimeciğim?
Aşık mısın kızım ya?
Çok sevdim onu. Ha birdenbire kayboldu.
Anne ya attım ama tuttum. Bu kıza aşık iyi mi?
İyi ya, hayırlı olsun.
Ki sen ne matrak bir kızsın. Sandın sevgilimden bahsediyorum. Halbuki ben köpekten bahsediyorum da.
Köpek mi? Ne köpeği?
Ev köpeği.
Aa.
Kim bilir nerede kaçtı zavallıcık. Öyle has bir köpek ki. Çok güzel da.
Anne bu kız kafayı yemiş. Ne diyorsun abi sen ya?
Kız ben abi deme demedim mi sana?
Tamam.
Kızım sus da anlatsın. Ne oldu Fadimeciğim? Hangi köpekten söz ediyorsun?
Handan ablacığım, hangi köpekten söz ediyorum biliyor musun?
Bilmiyorum.
A Aha bu köpekten söz ediyorum. Canım, gel benim canım, gel benim canım benim canım. Cino, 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 Cino. Cino, Cino, Cino.
Fadime ya ne yapıyorsun be ya? Az kaldı çarpıyordum be kızım ya.
Bilirim, bilirim. Çok özür dilerim.
Ya boş ver özür dilemeyi ya.
Çünkü kabahat bendedir. Koştum o itin arkasından. Az kalsın ezilecektim de.
Bir dakika anlamadım kimin arkasından koştun?
Köpeğin de.
Bana bak nereye gittiğini pek anlamadım ama hadi gel istersen seni ben bırakayım.
Sen bak işine Ali abi. Hadi çaviniz. Cino, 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 Cino.
Ya bu ne köpekmiş be.
Cino. Cino.
Ne şans be. Köpeği buldum. Sahibine verince paralar cepte demektir. Yaşadık.
Cino. Ah, ah Cino. Oy, buldun sahibini gidiyorsun değil mi? Geldi bizim kapıya. Döktü babamın yamağını. Ama çok sevdim onu.
Sevilmeyecek gibi değil ki kerata. Kim görse bayılıyor.
Benim de vardı memlekette bir köpeğim. Adı Karabaş. Hey gidi rahmetli anamla beraber büyüttük onu. Bu şey diyeceğim abi. Nerede oturuyorsun? Yani bu çok uzakta mı kaçtı geldi?
Ee, biz şeyde oturuyoruz. Ee, Boğaz'da.
Oy, ta oradan mı kaçtı geldi?
Ee, tabii tabii oradan geldi.
Vay kerata vay. <laughs> Peki bu herif ne bildi de buraya gelip aradı onu? Var bunda bir dümen.
Ah canım. Ah canım benim bir tane. Sen yuvana mı döndün? Bir daha kaçmayacaksın değil mi canım? Ha?
Demek ta Bostancı'da buldunuz.
Ah canım benim.
Evet hanımefendi. Gelmiş bizim evin kapısında ağlayıp duruyordu.
Gece dışarıda üşümüştür de.
Ya tir tir titriyordu. İçim acıdı tabii. Hemen aldım içeri.
Ayakta kaldınız, oturun.
Durun sandalye vereyim. Buyurun şöyle.
E, yok oturmayayım efendim, ben kaçayım. Hani diyorum gazetedeki mükafatı şey ederseniz haliyle memnun olurum yani.
Ah tabii, bir dakika. On milyon demiştik değil mi?
Evet.
Yazıyorum.
E, sağ olun hanımefendi.
Cino'ya canım feda. O benim can yoldaşım.
Hayvanları ben de severim.